Erene kadar, iki bin elliye kadar tezatsız bir Türkiye beklemeyin. Yanlışlar azalarak, doğrular çoğalarak iki bin elliyi gördüğünüz zaman küfür kör bağırsak gibi. Osmanlı zamanında nasıl vardı? Bodrum'da içki içiyordu gayrimüslimler, Bodrum'da. Ramazan günü bir gayrimüslim bile ağzında sigara sokakta yürüyemiyordu. Gavurların karları bile örtülüydü. Cemiyet bunu yapıyor. O cemiyet o hale, o sağlamlığa ulaştığı zaman tezat ortadan kalkacak. O zamana kadar doğrular yanlışlara galip gelme istikametinde tekamül ede ede o nihai noktaya kadar gidecek. Ondan sonra ne olacak? Ondan sonra bu ümmet Batı Roma'yı fethedecek. Hiç şüpheniz olmasın. Peygamber aleyhissalatü vesselam müjdesi var. Peygamberin müjdesi gerçekleşmeden kıyamet kopmaz. Her iki Roma'da fetholacak. Hangisi evvel ya Resulallah? Konstantin'in şehri evvel. Konstantin'in şehri evvel. Bakın miladi dokuz yüzlerde İşit oğulları Batı Roma'yı muhasara ettiler. Şu bildiğiniz Roma'yı muhasara ettiler. Ama henüz Doğu Roma kurtarılmadığı için, fetholmadığı için başarılı olamadılar. Şimali Afrika'ya çekildiler. Ama şimdi birinci merhale Doğu Roma fetholdu. İki Roma, ikinci Roma'da fetholacağına göre Doğu Roma'yı fetheden güçten daha güçlü olacak bu ümmet. Siz hepiniz arka üstü yatıp uyusanız, İslam'ın galebesi için hiçbir şey yapmasanız, Allah'ın muradı ilahiyesi değişmez. İzâ erâdellâhu şeyen hayyi esbâbehu. Allah bu ümmeti ayağa kaldırmayı murad ediyorsa, onu gerçekleştirecek esbabı dilediğinde halk eder. Meyhaneden bir sarhoşu bir rüyayla adam eder. Senin yapmadığın işi ona yaptırır. Allah'a güçlük yok. Senin çalışman kendini kurtarman içindir. Bu devir İslam'ın henüz galibiyet noktasına gelmediği bir devir olduğu için bu devirdeki hizmet İslam'ın galebesi zamandaki hizmetle kabili kıyas olmayacak derecede Randıman verir. Nasıl Güneydoğu Anadolu'da mücadele eden polise, jandarmaya bir ücret farkı veriliyor? Aynen onun gibidir. İslamiyet galip geldikten sonra sen çalışsan da çalışmasan da ihtiyaç yok. Ama bugün üst üste bir taş koymak, İslamiyet'in galebesi için üst üste bir taş koymak, Fatih zamanında altı ay at sırtında cihada gitmekten daha makbul Allah katında. Çünkü bir zengine zenginken yardım etmen kabul görmez. Ama o iflas ettiği zaman bir hatırını sorman bile, nasılsın, iyi misin, İnşallah gene zengin olsun desen, onu bahtiyar edersin. La teşbih ve la temsil. Bu dini Muhammedi, el İslamu yalu ve la yula aleyh. Haya ederim, İslam öyle bir aladır ki ondan hala hiçbir şey olmaz. Temsil planında mağluptur. Temsil planında. Bugün Yunanistan'da yaşayan Müslümanlar için şeriat mahkemesi var. Türkiye'de bunu istemek bile suçtur hala. İstemek bile suçtur. Demek ki temsil planında mağluptur. Bu mağlubiyet anında bu dine yardım edene Allahu Azimüşşan onun galip geldiği zamankiyle kıyası kabil olmayacak kadar derecat ihsan eder. Derecat ihsan eder. Bir insanı hastayken ziyaret etmek mi, sağlamken ziyaret etmek mi makbuldür? Hangisi onun gönlünde daha muhabbet usule getirir? Hastayken. Hastayken. Demek oluyor ki bugün bu dinin galebesi için yapılacak hizmetler normal zamanlarda matlub olan, mümkün olan, mutasavver olan da kıyas olmayacak derecede mükafat-ı azime doğurur. Yokluk zaman. Ben kime imreniyorum biliyor musunuz? Mustafa Kemal'in Mustafa Kemal'in bu ülkede hüküm ferma olup da hocaları asıp kestiği zaman da din için çalışan adamlara. Bediüzzaman'a imreniyorum. Süleyman Efendi Hazretlerine imreniyorum. Anadolu'da bu tarzda çalışan meşayihe imreniyorum. Çünkü onlar, Şeyh Said'e imreniyorum. Onlar öyle bir zamanda bu dine sahip çıkmaya çalıştılar ki, O galebe zamanında ülkeler fethetmekten daha emniyetlidir Allah katında. Ölüm riskine girdiler. Bugün böyle bir risk de yok. Biz girsek girsek hapis riskine gireriz. O gün ölüm riskine girerek hizmet ettiler. Allah cümlesinden razı olsun.